Bak bak şimdi adam. Liseden gideceğiz ama buradan geçmeyecek kilise bu taraftan.
Ama yakın sonuçta, değil mi?
Ya
Zor mu? Neydi var? Otlu peynir falan gibi bir şey var mı?
Hurdacı geldi, hurdacı. Teneke hurdalar.
Sen okuyor musun?
Evet, İstanbul'da.
Ha, İstanbul'dan geldin.
Hı hı.
Ben İstanbul'dan gelmiş geçenlerde böyle bir delikanlı genç. Teyzeciğim çok güzel köyünüz diyor. İstanbul'dan güzel burası diyor. O da İstanbul'dan geliyormuş. Biz beğenmiyoruz dedim. Bıktık dedim köyden. <laughs> Köy mü ya burası diyor. Köy değil diyor burası diyor. Ama tabii adı köy tabii dedim.
Siz buralı mısınız?
Buralı. Doğma büyüme burada kaldık.
<laughs> Şuradan mahalle köy içinden bu tarafa bayır yakası deniyor. Köprüden bu tarafa.
Hı.
Bu tarafa gelin geldik.
<laughs>
<laughs> Şu çatılı görken ev benim ev. Şurada.
Yukarıda kalıyor.
Ha.
Hı hı.
Yukarıda kalıyor.
Bak şimdi motorla geçtim mesela. Sonra arabayla geçeceğiz.
Allah.
Evet. O gitti böyle geçtiğimiz yol. O su gene çekilecek. Asfalt döşeli yol var orada kulüplerin dibinde. Çok değişim oluyor köyde. Mesela adam da burada bir iki kişiye soruyor beni. Nasıl yani kadın mı kullanıyor
Ha.
Hı hı.
diye.
Evet.
Tabii bu kadarcıya sor, ben her işi yaparım.
Yani.
Gece balığına bile giderim. Gece balığı var bu kollarda. Tutun koluma. Kayağa pinde.
<laughs>
Üniversitede okuyanlar teyzeciğim kas yapmışsın sen diyorlar. Kas yapmışsın diyorlar bana kürek çekmekte.
Evet.
Vallahi.
Doğru. Aa, anneler var mı?
Aa, ben kimlerle karşılaşıyorum ki?
Aa, bayağı tecrübe kazandım bu işte.
Ne avukatlar. Zaten ben girgin insanım, sen bilmiyor musun?
Benim mi?
Hadi güle güle evladım. Hayırlı yolculuk.
Teşekkürler. Çok teşekkür ederim.
Gene gel, gene buyur.
İnşallah.
Çok başarılı ol inşallah.
Ah canım ablacığım, işimiz bu. Bunları dün attık, çok takılmış.
Hmm.
Şimdi yarına bıraksak piti olacaklar pek. Ayıklanmıyor. Böyle ellerim acıdı geçen gün. Köyümüzün başka geliri yok. İşte bir gölcülük var. Evlatlarımızın hepsi dışarıda. İş yok diye.
Ha. <laughs>
Ne yapacaksın? İşte biz de 200 saat çalışıyoruz, geliyoruz.
Ya ne yapıyor? Ay çok fena ıslandım. Savaş yaptık.